Herkese merhabalar sevgili dostlar. 18 Aralık Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Şanlıurfa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar, bilginize. Tabii şimdi Şanlıurfa'da 10 koşu var, 2 altılı var. O yüzden oraya da ciddi bir bütçe ayırdığımızı, ciddi bir hazırlık yaptığımızı belirtmek istiyorum. İstanbul'da ise 8 koşu 1 altılı var. Dörtlü ganyan da vereceğiz, üçlü ganyan da vereceğiz aynı zamanda haliyle. Şimdi size tahminleri sunmadan önce kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim diyorum. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek olabilirsiniz arkadaşlar. Zorunlu değildir ancak şunu hatırlatmak istiyorum ki bu destekleriniz bize bu destekleri vermeniz bizim için önemli arkadaşlar. Teşekkürler konusunda destek belirlerken orada sağa kaydırıp istediğiniz ölçütte bir destekte bulunabilirsiniz. Saat 2.30'da ilk yarış maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik pist yarışı olacak. 9 safkan start almakta burada arkadaşlar. Bu yarış için favori gördüğümüz isim Gökhan Kocakaya ile birlikte Koşucu Kız 9 numaradır. Tabi Safkan'ın 3 yarıştır tabela yapıyor olması ve en önemlisi 21 gün evvel, yani yakın dönemde de start almış olması diyebilirim. Sonra tabii mesela 91 gün arayla 1 numara Aysoy var. O da Işman çizgi dersi izleyeceğiz. Hani 91 gün arası olmasa bu at buranın favorisi olurdu. Çünkü ilk startını ikincilikle tamamlamış bir safkan. Ama haliyle burada yine de yazılması gerekecek gibi gözüküyor. Bir de Giçeci Kız 7 numara Ahmet Çelik'le birlikte şans tanıyacağım. Sentetik pistte fark yaratabileceğini düşünüyorum bu koşuda. Daha evvel son iki yarışında kumda bir toparladı. Bir dördüncülük, bir beşincilik burada denenebilir. 9-1-7 arkadaşlar, daha fazlasını önermiyoruz en nihayetinde dörtlü ganyan olduğu için. İkinci koşu saat 3'te 6 at start alıyor. Şart 3 dişi mücadele, 2 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1300 metrede sentetik piste çıkmaktalar. 6 at içerisinde arkadaşlar favori gördüğümüz isim Ali Yıldız İdaresi'nde Sweet Caroline 3 numaralı safkandır. Bu yarışa iddialı gelecek. Yani kazandığı yarışı 1.19.63'te bitirdi ve ilk startıydı o. Hani buna rağmen iyi bir derece yaptı diyebiliriz. Şu anda da burada açıkçası grupta en avantajlı isim olarak gözüküyor. Ben yanına doğrudan bir at vermek istemiyorum. Yani belki 1 numara Cape Cod, belki 2 numara Kızım Melay düşünülebilir ama çok da gerek yok gibi. O yüzden 3 numara Sweet Caroline'ı risk alarak biraz daha tek bırakabilirsiniz arkadaşlar. Son idmanını da göstereyim. Kafanızda bir soru işareti kalmasın. En son burada gerili olan şu an itibariyle 14 Aralık idmanı 50.5 24.5 şeklinde. Tabii şu var. Mesela örneğin Cape Cod'un 49.30'unu etkileyici bulabilirsiniz veya Kızım Melay'ın yine 37'sini etkileyici bulabilirsiniz ve bunlara istinaden belki bu iki attan birisini tercih edebilirsiniz. Bunlar muhtemeldir ama üçlü ganyan ve dörtlü ganyan olması sebebiyle artık burada bir risk alınabileceğini düşünüyorum. Bütçeleri rahatlatmak adına burada 3 numara tek bırakılabilir arkadaşlar bir seçenek olarak.
Üçüncü koşu maiden dişi saat 3.30'da 3 yaşlı Araplar 1400 sentetiğe çıkacaklar. Burası aynı zamanda altılı ganyan başlangıç ayağı arkadaşlar. 9 atın start alacağı bu koşuda favorimiz 1 numara Ahmet Çelik'le Gül Asya'dır. Burada kazanmaya yakın görüyorum bu safkanı. Rakip hanesinde Ali Yıldız idaresindeki Son Turbo 8 numara ve Muhammed Mirbilgin idaresindeki Sertabul 7 numarayı değerlendiriyorum. Yani tabii Ali Yıldız'ın bineceği Son Turbo bir tane çim üçüncülüğü var ve Sertabul'da bir sentetik üçüncülüğüne sahip. Özellikle bu iki atın bu sebepten oyunumuzda yer bulduğunu belirtmem lazım. Başka bir ata gerek var mı? Bana sorarsanız yok. O yüzden burada özellikle bir geniş kupon önermiyorum. Oyun önerim belli arkadaşlar. 1-7-8 veya 1-8-7, hani fark etmek için bu üç atı yazarak bir plan yapmanız yönünde bir oyun önerim bulunmaktadır. Gelelim dördüncü koşuya. Saat 4'te koşulacak şart 4 mücadelede 3 yaşlı Araplar 1200 sentetikte izleyeceğiz. Burada 12 at var. Size çok basit bir oyun vereceğim arkadaşlar. Küçük kupon ve geniş kupon çok net. 3 numara Taşkın Kardeşler Gökhan Bektaş'la birlikte favorimizdir. 2 yarıştır kazanan bir safkan. Burada 2 numara Namsal Ahmet Çelik idaresinde en yakın rakip. 4 numara Zemberek bir diğer rakip olacak isim Berkant Gökçeli. Ve geniş kuponda da Gökhan Kocakaya ile 1 numara Alptekin ve Elzem Kız 5 numara Hışbahçizik'le birlikte değerlendirmeye almanızı bekliyoruz. 3, 2, 4, 1, 5 şeklinde bir sıralamayla en fazla 5 at diyorum. Geniş kupon 5 at, küçük kupon 3, 2, 4, 3 at olmuş vaziyette. Gelelim 5. koşuya saat 4.30'da şart 5-4 yukarı Arap atları 1400'de sentetiğe çıkacak safkanlar. 6 at start alıyor. Burada da safkanımız ille de sürmeliyle izleyeceğiz arkadaşlar. Son yarışında da kazanma başarısı sergiledi. Bir şart 4 yarışıydı. Tabii şu anda gruba baktığımızda son yarışta ikinci kalan Duman var burada. Onun dışında işte bir süredir formsuz olan bir Haznedar var. Böyle bir yarış izleyeceğiz. Haznedar daha evvelden ille de sürmeliyi geçmişti ama o yarışta ille de sürmeli yarış görmüştü arkadaşlar. Hazır değildi. O yüzden o yarışın şartları ile bu yarışın şartları birbirinden farklı. Biz bu şartlar altında ille de sürmelinin kazanmasını bekliyoruz. Bu yüzden bankotek olarak veriyoruz arkadaşlar safkanımızı. Turbo Esen Hanım şövalye atına sahip olan safkanımız kapalı gözlük takacak ve göz koruyucuyla start alacak. Son idmanı 9.5 27.80. Daha evvelki idmanlarında bir tane 41'lik idmanı var. 641 vaziyette. Bir tane idmanında da yine 1000'i 8.5 şeklinde bir idmanı bulunmakta. Hepsi rahat tempo olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar bu safkanımızın. 4 numara ille de sürmeli bu yarışta bankotek olarak görüyoruz arkadaşlar şu anki form durumu itibariyle.
Bu arada 4 arkası 3 ya da 4 arkası 1 sıralı ikili denemeleri de yapabilirsiniz. Hani daha cazip olacak Haznedar mesela bence daha cazip olur sıralı ikilide. Ama 4 arkası 1 çok daha muhtemel gözüküyor. Duman'ın son yarış ikinci olmasıyla birlikte bu yarışta da ikinci olma ihtimali yüksek diyebiliriz. 4 numara Bankotek dedik, geldik 6. koşuya saat 5'te 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 1300 sentetik pist yarışı. 7 atın start alacağı bir yarış arkadaşlar. Ali Yıldız'la Filius Ventus 3 numara favorimizdir. 6 yarışlı tabelasıyla birlikte dikkat çeken bir safkan bu yarışta iddiası yüksek olacaktır. Ve Ahmet Çelik'le Medrunner 2 numara yine oyunda değer verdiğimiz bir isim, değerlendirmek istediğimiz bir safkan. Burada peşi sıra yine Müslüm Çelik'le Sempre Libera 4 numara yazabilirsiniz. Ve Ali Kaçmaz'la Blaze My Boy bir sürpriz denemesi isteyenler için 6 numara bir sürpriz adayı olarak düşünülebilir burada. Ya tabii çok büyük sürpriz olur. Hani onda altını çizmek istiyorum ama şöyle bir durum var. Yani My Boy Tomo ve Amadeus'u yazıp daha garanti bir 5 atlı oyun yapabilirsiniz. Ama ben dedim ki yani daha cazip bir isim denemesi olarak 6 numara olabilir. Diyorsanız ki ben cazip beklemiyorum. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 yapıp geçersiniz mesela geniş kuponda. Aksi takdirde zaten favorimiz 3 numara, sonra gelen 2 numara ve peşi sıra 4 numara zaten burada çok iddialı olacaktır. Hani bu 3 at zaten yeterliyken ekstralarda sürpriz denemeler yapılabilir. 7. koşuya geldim. Saat 5.30'da 7 at start alıyor. 15 handikap 3 yukarı İngilizler 2000 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada favori 21 gün evvel kazandığı yarışta Ali Yıldız dersinde Hexagon 3 numaradır. Peşi sıra burada 11 gün evvel start almış ve dördüncülük elde etmiş bir isim Enes Bozdağ ile Mariskal 5 numarayı değerlendiriyorum. Sonrasında 38 gün arasıyla 1 numara Castellano Halil Yolaçıcı'yla tavsiye edeceğim ve Gökhan Kocakaya ile Senkron 6 numara son tercihim olacak. 21 gün evvel ikinci kalmıştı. 4 atlı bir oyunu yeterli buldum arkadaşlar burada. 8. koşu saat 6'da 16 handikap 4 yukarı Araplar 2000 metre sentetik pist yarışı, aynı zamanda son koşuya geldik arkadaşlar, belirteyim. Evet, burada izleyeceğimiz 14 adet safkan bulunuyor. Yani biz önermekten bıkmadık, bıkmayacağız. 1 numara Alev Kıran burada ilk hanemizi oluşturdu. Dış startta 14. kulvar, yani en dış kulvarı çekmiş vaziyette. 63 kilo yüksek bir kilo ama Gökhan Kocakaya ile de birlikte start alacak. Grup müsait, artık Alev Kıran'ın kazanması lazım. Ama tabii bu tek olduğu manasına gelmiyor. Yani yüksek kilosu var vesaire ve bir süredir bir türlü kazanamıyor. O yüzden yanına rakip istiyor diyebilirim. Bilhassa burada 4 numara Koşan Nur arkadaşlar değerlendirmeye aldığımız bir isim ve 7 numara Deli Turbo Mahsun Turan idaresinde 11 gün evvel de kazanmış bir isim. Son 3 yarışta 2 galibiyeti var. Hiç şakaya gelmez. Bu atı da değerlendirmek lazım. Daha cazip isim arıyorum, sürpriz arıyorum diyenler Müslüm Çelik'le 11 numara Tunç Yılmaz yazabileceğiniz türde bir isim ve hemen peşi sıra arkadaşlar burada Bu arada bu atın değerlendirmesinin sebebi yine derecesini görüyorsunuz, 2.17'lerde bir derece. Ve yine 2.17'lerde bir diğer derece görmüş isim Tolga Yıldız'la Hatır Sayan 5 numara. Ya tabii ki uzun mesafelerde derece o kadar da etkili değildir ama atların genel kalitesini düşününce bazen formsuz olsalar da bir anda iyi gittikleri bir mesafede çıktıkları bir yarışta etkili bir performans sergileyebiliyorlar. Bunları da göz önünde bulundurarak bu ilaveleri düşünüp öyle değerlendirdik arkadaşlar, belirteyim. Burada başka bir oyunumuz bulunmuyor. Yani dediğim gibi 1 numara Alev Kıran favori ve özellikle yanına burada baktığımızda arkadaşlar 7 numara Deli Turbo'nun ve 4 numara Koşan Nur. Yani 1, 4, 7 bu 3 atın zaten yeterli olmasını bekliyoruz ama hani olmadıysa bile diğer isimlerde verdiklerimizden eklemeler yapıp kuponu rahatlatabiliriz diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Diğer video yayında bahsetmiştim zaten, biliyorsunuz ki çok fazla bir yarış programı var. 10 koşulu bir program. Şanlıurfa'da 2 altılı mevcut. İzleyebilirsiniz. O yüzden oraya da iyi bir ağırlık verdik. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Zorunlu değildir ama katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.